Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Yunanistan'ı korku sardı. Olası bir savaş durumunda Türkiye bunu yapabilir. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın doğal gaz ithalatının %70'inin Türkiye topraklarından geçtiğini aktaran Güneydoğu Avrupa Enerji Enstitüsü Başkanı Kostis Stambolis, olası bir savaş durumunda Türkiye'nin gaz akışını durdurabileceğini ifade etti. Güneydoğu Avrupa Enerji Enstitüsü Başkanı Kostis Stambolis, Yunanistan'ın enerji bağımlılığı ile ilgili çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Yunan basınında yer alan makalede Stambolis, Türkiye'nin Yunanistan'a sağlanan doğal gaz akışını tamamen kontrol ettiğini yazdı. Yunanistan'ın enerji bağımlılığının sürekli olarak arttığını belirten Stambolis, enerji ithalatımız %78'e yükseldi. Avrupa ortalaması olan %55'in oldukça üzerinde. Ancak bu bulgunun dışında doğalgaz ithalatının yaklaşık %70'i artık Türkiye topraklarında bulunan bir boru hattı şebekesinden geçtiği için sahada da ciddi bir bağımlılık söz konusu. Geriye kalan kısım Revitousa'daki Desfa terminali aracılığıyla sıvılaştırılmış doğalgaz şeklinde ithal edilmektedir. Yani Yunanistan'ın Rus ve Azeri gazını sağladığı 3 ana boru hattının tamamı Türkiye'den geçmektedir dedi. TAP'ın etkinleştirilmesiyle Yunanistan'ın tüm karayollarından geçen gaz arzının artık tamamen Türkiye tarafından kontrol edilmekte olduğunu söyleyen Stambolis, olası bir savaş durumunda Türkiye'nin gaz akışını durdurabileceğini iddia etti.